18 yaş üzeri için uygundur. Şiddet ve olumsuz ögeler içermektedir.
Benzin istasyonunun tamamı kapalı. Kapattığımız için olabilir. Kardeşim benim, açalım. Bir dakika canlar ciğerler. Şurayı açmadan bir gidelim. İki tane e-posta varmış. Bir e-postayı kontrol edelim. Tebrikler küçük yeğenim. Eyvallah dayı, sen kimsin amına koyayım. Senin de kim olduğunu bilmiyoruz ama yeğenim dediğine göre dayımız herhalde. Amcamız da olabilir. Belki teyzemiz amına koyayım lan. Belki halamız. İstasyonun işlevsel falan. Emmicim, teyzecim, halacım her ne boksan ben burayı okuyamam. Şimdi dışarı çık ve o müşterileri bekletme. Tamam, anlaşıldı. O ne amına koyayım lan, makale yazmış. Ben bu yaşıma geldim, kitap nedir bilmedim be kardeşim. Neymiş, yedek parçaymış lan, neyin yedek parçası kardeşim ya. Allah Allah, pompacı mıyız, sanayi ustası mıyız aslan kardeş? Ay aslan kardeşim benim. Bakayım. Baksana kadını erkek gibi, erkeği kadın gibi. Bu ne oğlum lan, Ümit Davala gibi saçları kestirmiş. Kardeşim sen, git ablam benim. Sen devam et. Baba biz bu aralar çok günah girmiştik bir de dayı. Rabbim bizi sınıyor herhalde. İnsan suretine bürünmüş üç harfli herhalde daha yeni gelen diyeceğim. Saygılar üç harfli kardeşim. Ablam, abim. Sizde cinsiyet var mı yok mu bilmiyorum ama. Saygılar, saygılar. Atabilirsin. Çöpü de atabilirsin. Hatta yere tükürebilirsin. Donu indirip sıçabilirsin. Sana karşı boynumuz kıldan ince. Baksana abi şuna la. Ya. Oo polis emmim, hayırlı işler, hayırlı işler. Kaç paralık ister? Hemen, hemen abim benim, hemen. Polis emmim, fazladan koyduk, eksik koymadık. Hayır, neyin artistini yapıyorsun abi? Sanki eksik koyduk ya. Neyin artistini yapıyorsun abi? Polis olmasaydın senin cebindeki rozeti götüne sokmasını bilirdim ben de. Polissin. Senin düğmeni koparsak 2 seneden başlıyor zaten. Orospunun evlatları biliyor baba. Bunu biliyor, ona göre davranıyorlar. Bu ne oğlum, bu amına kodumun Casper'ı lan. Duvarlardan muvarlardan geçiyor, benim aklımla falan oynuyor. Ne ayak anlayamadık ki. Kardeşim sen de hoş geldin. Senin cinsiyetini ayıramıyorum şu an. Hepimiz insanız, sıkıntı yok. Görüşürüz. Görüşürüz. Canlı yerim, görüşürüz. Hadi bakalım. Tamam seri. Kardeşim sen de ne aldın amına, dükkanı sikmişsin sıvamışsın ya. Ne oluyor lan? Sana amına koyayım, bütün mahallenin rızkını almış siktir olmuş gidecek. Daha yeter de yeter de yeter ya. Ne demek tek kuruş ödemeyeceğim? Yarram nasıl ödemiyorsun amına koyayım lan? Siktir git. Çık siktir git. Siktir git dükkandan, ananı bacını sikerim şimdi sen. Amına koyduğumun evladı seni. Yürü. Hayır ne oldu oğlum, para ödemeyeceğim ödemeyeceğim. Para ödememek için bahane ya. Parayı ödememek için var ya bahane. Bu amına koyduğumun karısı niye ödüyor, sorun çıkarmıyor. Allah Allah. Vay canım abim benim, hemen hemen hemen. Kaç liralık istiyorsun? 50 liralık mı? Yarram motosiklet mi dolduruyorsun amına koyayım? 50 liralık benzin bir de 26 liralık mı? Ya siktir git ya. Çık siktir git. Korna çalıyorlar ayağım arkadan. Yürü ya yürü ya. Bekle lan sen de yarram popa, benzin dolduruyoruz, kör müsün ya? Gel yanaş. Yanaş. Tamam dur dur dur. Buna kodumu sala. Bu ne lan? Bu ne oğlum lan?
Bu ne la? Bu ne oğlum, benim aklımla oynamayın. Bu ne amına koyayım? Daha yeni ki karı büyü yapıp mı gitti buraya amına koyayım? Ben anlamadım ki ya. Bu ne oğlum, keçi kafası mı, koyun kafası mı, ne bu? Neyin ağzı bu? Domuz ağzı falan mı? Ne bu amına koyduğumun karısı buraya büyü yaptı gitti ya. Çekil lan emmim bir. Sikeceğim şimdi. Ben dedim babam. Ben dedim babam. Biliyorsunuz ki kardeşinizin genelde tespitleri yanlış çıkmaz. Ben dedim abi. Ben dedim o karıda bir bok vardı. O karıda bir bok vardı. Kadın desen değil, erkek desen değil, insan desen hiç değil. Geriye bir ihtimal kalıyor. Hayvan da değil. Ablamız cin. Lan yarram senin o korsan gözüne sokarım şimdi ben. Amına kodumun çocuğu. Diğer gözüne de ben sokarım, tamamen kör kalırsın. Orospunun evladı, ne istiyorsun amına koyayım? Kardeşim bunların hepsini sen tek başına mı yiyip içeceksin lan? He? Ananı bacını sikeyim ya. Lan orospunun çocuğu, anlıyorum tamam, bazen elimiz kayabiliyor da bir tane malı yanlışlıkla okutmadan o sepete koyduk diye diğer malları almaktan neden vazgeçiyorsun? Sını siktiğimin evladı ya. Baba ben bıktım, vallahi bıktım artık ya. Yemin ediyorum bıktım hay kardeşim ya. Allah. Gelen hakaret ediyor, giden hakaret ediyor. Amına koyarım böyle işimi. Allah Allah. Ha ne oldu oğlum lan? Ne oldu ha? Olabilir kardeşim. Yanlışlıkla sepete okutmadan koyabiliriz. Söyle. Kardeşim bir malı eksik okuttuğunda okutalım. Okutalım. Bizim bu garibanlık ne olacak amına koyayım ya. Vallahi billahi. Sabahtan akşama kadar orospu evlatlarına benzin pompalıyoruz, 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 benzin pompalıyoruz. Biz de insanız be kardeşim. Biz de insanız be birader. Lan yarram yürü amına koyayım ya. Arkadan korna çalıyorlar, görmüyor mu duymuyor mu? Yürü. Ya gariban olunca dayı gelen vuruyor giden vuruyor aslan kardeşlerim. Bir tane orospu çocuğu da kardeşim selamünaleyküm halin keyfin yerinde mi diye sormuyor abi. 50 liralık koy, 100 liralık koy, bahşiş veren yok. Bahşiş siktir et, her şey para değil aslan kardeşlerim. Kardeşim kolay gelsin diyen yok. Allah'a emanet ol diyen yok. Niye? Garibanız baba. Garibanız. Ananı bacını sikeyim senin de ya. Allah.
No, no.
Lan yarram yakıt bitti, devam et tamam benden olsun yürü. Geçen şöyle yatağımda uzandım baba. Yukarıya baktım. Duvar bana bakıyor, ben duvara bakıyorum. Benim psikoloji o kadar gitmiş ki. Duvarda bir suret belirdi. Bekle orospu evladı. Duvarda bir suret belirdi baba. Benden konuşuyor ya. Konuşuyor benden. Bir gölge var, benimle konuşuyor. Kardeş bu şekilde olmaz. Kardeş bu şekilde yaşanmaz. Kafana sık. Sık kafana geç. Ya da kendini as. En sonunda kendimi asacak gibiyim. Hadi bakalım bu işin sonu ne olacak, hayırlısı. Abim benim. İki hasbihal edelim seni. Selamünaleyküm. Nasılsın, iyisin inşallah? İyi ben, ne olsun ya. Abim depoda yakıt kalmadı. Ben şimdi yakıtçıyı arayacağım. Yakıtçı derken benzini getiren bir orospu evladı var ya. Heh. Onu arayacağım. Allah bilir ne kadar zamanda getirir, hiçbir fikrim yok. İstersen bekle, istersen git.
Bekleyecek mi? İyi, bekle abi. Bekle. Bekle kafasına soktu. Sizin de aklınızın sapına sokacağım ya. Ablam senin o süpürge saçına sokayım ben. Kardeşim geldiyseniz seslenseniz de ya. Şu kasaya bak diye bana bir seslensenize. Bu ne oğlum lan?
Elek gibi deleceğim seni amına koyduğum mındarı.
Ne oluyor lan?
Later.
Ulan amına kodumun oyunu. Madem ben borcumu ödeyemedim. Tamam olabilir, insanız. Bu orospu çocuğu elinde beyzbol sopasıyla bana vuruyor. Bana da versene bir yetki amına koyayım. Kavga edeyim şu amına kodumun keliyle. Ne diyorsun lan sen? Oğlum nasıl lan bu orospu çocuğu bizim bütün paraya çöktü mü amına koyuyor? Vallahi çökmüş lan orospu çocuğu. Ben neyin borcunu ödemedim ben anlamadım ki abi ya. Neyse sikerim ben mi düşüneceğim? Patron düşünsün amına koy. Yarram ödeseymiş borcunu. Ben bir gidip şimdi bir darp raporu alırım dayı. Bir tazminat davası açarım. 2-3 sene yan gelir yatarım dayı. 2-3 sene yattığım yerden para almış olurum. İyi güzel. Acaba kendim bir iki kişiye daha mı dövdürsem lan? Geldik kardeşim. Geldik aslan kardeşim. Geldik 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 geldik. Geldik he. Aslan abim bak. Senin gözünün ferine sokarım şimdi ben. Kör müsün bak burada yakıt boşaltıyoruz. Yakıt boşaltıyoruz aslan abim benim bak yakıt boşaltıyoruz. Yarrak var gibi o kornaya basma. Basma ay abim bekle ya. Bekle kardeşim bak gidecek şimdi. Kardeşim sen de devam et hadi.
That'll do.
Devam et. Devam et tamam devam et. Baş parmağına sokturma devam et.
How much do I owe you?
Canım benim görüşürüz. Bu da bana kur yapıyor amına koyayım. Yarram gariban bir pompacı sana ne verebilir? Ha bu arabalara benzin pompalıyor. Allah bilir bana nasıl pompalar diye düşünüyorsa orasını bilemem. Hop. Hop.
Awesome.
Canım benim görüşürüz. Görüşürüz. Abim devam et. Devam et. Sonra selamlaşırız abim. Sonra selamlaşırız. Sakat mıdır nedir amına koyayım ya. Hayır teşekkürünü ettin ya. Teşekkür ederim de git ya. Şöyle yapıyor. Bir şöyle bakıyor. Şöyle yapıyor. Bir şöyle yapıyor. Lan git oğlum lan. Yanaş abim. Yanaş abim. Yanaş abim. Hop. Tamam. Kaç liralık baba? Hemen. Hemen. Aç depoyu. Aç depoyu baba. Depoyu açtın mı? Tamam. Yo yo sıkıntı yok. Bizim istasyon öyle her istasyona benzemez. İstediğin kadar sigara içebilirsin bu istasyonda. İstediğin kadar sigara içebilirsin. Yarram diyor ki benzini diyor bırak diyor patlarız diyor. Bizim aklımız yok mu orospu çocuğu? İçtiğimize göre patlamıyoruz işte. Lan amına kodumun cücecini. Tövbe estağfurullah. Bak bak kendine sövdürme. Sen ne geçen benim dükkana büyü yapıp gittin lan. Sen gittikten sonra yere bir baktım keçi dişi var, koyun ağzı var. Ne bok olduğu belli değil. Aklım çıktı lan amına koyayım. Tamam benim patronla sıkıntı yaşayabilirsin. Siktir git onun evine büyü yap. Bana musallat olurlarsa ben ne yapacağım be ablacığım? Bizim anamız bacımız yok mu evde? Geldik geldik basmayın geldik geldik. Abim benim görüşürüz tamam devam et devam et. Teşekkür et. Ne bakıyorsun amına? Devam et ya. Amına koyayım asosyalliğimizden, sosyal anksiyetemizden dolayı patrondan zam da isteyemiyoruz. Tam yanına gideceğim. Patron diyorum. Şöyle gözümün içine bakınca nasılsın halin keyfin iyi inşallah diyorum. Garibanlık bizde, asosyallik bizde, sosyal anksiyete de bizde.
Şu amına kodumun belediyesine söyleyeyim de çöpleri bir alsın. Vay emmim benim. Manavcı emmim. Senin şu yakıtı dolduralım da bir an önce teslimatını yap. Vay ablam benim, kocanın yerine sen mi çıktın teslimata? Aman dikkat et, siken miken olmasın. Bir yerleri bir silelim. Aslan kardeşlerim. Ablam çekilin. Çekilin. Lan amına koydumun çocukları. Her şeyi ben mi yapayım be kardeşim? İnsan olarak yardımcı olun az bana. Gariban bir pompacıyız görüyorsunuz. İnsan olarak az biraz bir yardımcı olun ay abimle. Ya şu yerdeki çöpleri görüyorsunuz. Niye almasınız? Çekil. Şunu diğer dükkanın oraya bir sallayalım. Bizim dükkanın önünde kalabalık yapmasın baba. Vay ablam benim, yeni araba almışsın. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Kimden aldın? Recep diye bir adamdan mı? İyi, hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun ablam benim, hayırlı olsun. Gel baba. Lan oğlum sikerim şimdi malını malzemesini. Alın siktir olun gidin. Sikeceğim dükkanını mükkanını ya. Al lan amına kodumun çocuğu. Yürü siktir git. Yürü siktir git. Amına kodumun karısı. Sizden mi uğraşayım? Yeter, bıktım artık ya. Vallahi yeter, bıktım baba ya. Bu iş bize göre değil baba. Aslan kardeşlerim, ben dayanamıyorum. Bugünden sonra istifa ediyorum. Gerekirse aç kalırım. Gerekirse bir caminin önüne gider dilenirim. Oraya git. Çöpü dök. Müşteri gelsin yere çöp atsın. Şöyle gördüğünüz gibi al bunu buraya at. Benzin pompala. İnsanlar gelsin market alışverişi yapsın. Kasada ürünleri okut. Götümüzü de verelim mi? İster misiniz? Büyük ihtimal zaten götümüzü de vermişizdir. Sikilmedik bir kulağın arkası kalmıştır. Onu da alabilirsiniz. Şu an hiçbir değeri yok. He, ne abla? Ne ablam? Ne aradın da bulamadın? Tamam bulamadıysan yoktur ablacığım. Tamam bu cigaradan arıyorsun. Senin şu içecek reyonunda ne işin var? Ay kafasına soktu mu salağa? Yürü. Deli midir nedir ya? Sizden mi uğraşacağım ben be kardeşim? Bugünden sonra istifa edeceğimden dolayı dahi insanlara kötü davranabiliriz. Bu ne? Meyve suyu mu? Afiyet olsun orospu evladı. Bu ne? Bu ne? Kola mı? Afiyet olsun kahpe çocuğu. Bu da kola. Afiyet olsun. Devam et. Kahpenin çocuğu. Devam et. Devam et. Yürü. Hoş geldin lan veledi zina. Cigarandan aldım bir tane. İçini açtım bir tane aldım. Helal et. Canım benim, görüşürüz. Ben de teşekkür ederim bir dal cigara için. Allah'a emanet ol. Ablam sen ne aran ya? Sen ne aran ay abla? He? Senin kafa sakat mı? Cigara arıyorum diyorsun. İçecek standında ne işin var senin ablam? Bekle orospu çocuğu dur. Ne işin var senin içecek standında ay abla? Kafan kırık mı senin? Çalma orospu evladı. Gelirsen benzin pompasını götüne sokarım şimdi seni. Bekle. Ay kardeşim benim, hoş geldin, hoş geldin polis kardeşim benim. Sen yeni polis olmuşsun herhalde. Öyle mi? Doğru mu? Belli, belli, belli. Tipinden suretinden belli. Aman dikkat et, üst devrelerin sikmez. Amirler bu dalyaran altına veriyorlar baba arabayı. Kardeşim benzini doldur, arabayı yıkat. Bu da sağda solda gerim gerim geriliyor amına koyayım ben polisim diye. Yersen.
Ablacığım. Hadi bana saygın yok. Ben gariban bir pompacıyım. Kocaman polise de mi saygın yok hay ablamla? He? Daha yeni ki kimdi biliyor musun? He, bilmiyorsun tabi. Bilsen bu hareketleri yapmazsın. Daha yeni ki ikinci sınıf emniyet müdürüydü amına koyayım. Ya öyle kafanı kaşırsın. Öyle kafanı kaşırsın stresten, kafanı kaşırsın. Tamam, senin için konuşurum ben onunla. Aramız iyidir, aramız iyidir. Senin için konuşurum. Bu seferlik seni affeder. Hadi bakalım. He. He. Nasıl bir araba bu amına koyayım lan. Daha gaza basmadan kendi kendine gidiyor. Kapatıyoruz kardeşim. Benzin istasyonu kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Bütün ürünleri alın. Sikin, sıvayın. Dükkanda mal bırakmayın. Görüşürüz. Allah'a emanet. Allah'a emanet. İki tek cigarana çöktüm, bilgin olsun. Helal et. Al abim, ne varsa al, ne varsa al. Yarı fiyatına, yarı fiyatına, yarı fiyatına. Yeter, canıma doyurdu artık benim. Bugün bütün malları satıyorum amına koyayım. Ondan sonra benzin istasyonunda ateşe veriyorum. Tamamen patlıyoruz. Yeter artık amına koyarım böyle işin davasını. Yanaş babam, yanaş babam, yanaş, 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 yanaş. Hop. Tamam. Kart mı nakit mi? Kart mı nakit mi? Yakıt da kalmamış amına koyacağım ya. Lan çık sikerim şimdi yani. Yürü amına koyacağım şimdi ya. Yürü. Yürü. Gelin buraya gelin. Az daha müşteri biriksin de baba. Benimle beraber öteki tarafa ne kadar adam götürürsem kârdır aslan kardeşlerim. Benimle beraber öteki tarafa ne kadar adam götürürsem kârdır. Yeter, canıma doyurdu benim artık. Benzini pompala. İçeriye git, malzemeleri bilmem ne yarrağımı okut. Yavşan birisi gelsin azarlasın. Yeter lan kardeşim, biz de insanız ya. Vallahi yeter billahi yeter. Sokarım böyle işin davasına. Yakıtının da makıtının da amına koydurma. Bu benzin istasyonu patlatmayanın amına koysunlar. Gelin lan amına kodumu çocuklar size. Allah'tan kelime-i şehadet getirmeyi biliyoruz dayı. Yanaş bakalım ablacığım yanaş. 3-5 kişi daha biriksin aslan kardeşlerim. Ben bu benzin istasyonunu ateşe vereceğim. Yeter artık. Yeter babacığım yeter. Bekle ablacığım bekle. He bak bana öyle. Yarrağa bakar gibi bak. Bak. Hadi bakalım.
Later.
1, 2, 3, 4, 5. Benimle beraber 6. Aslan kardeşlerim hakkınızı helal edin. Her güzel bir hikayenin bir sonu vardır. İyi sondur, kötü sondur ama sondur aslan kardeşlerim. O yüzden benden bu kadar. Hakkınızı helal edin. Öteki tarafta görüşürüz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Maalesef süremiz doldu.
Hoca efendi başladığın cümleyi bitirsene burada ya.
Maalesef prosedür böyle. Bitince bitiyor işte, değil mi?
Yani öğrenmek için bir sonra bir daha mı geleceğim hocam?
Evet.